Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbettir ülkedir Türklere Turan.
Er özə bak atlaştı, atlanıp dağlar aştı. Bir kurtla karşılaştı, dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Azerbaycan'ın milli kahramanlarından biridir Mübariz İbrahimov. 2010'da şehit düştü. Karabağ'da görev yapan bir uzman çavuştu. Bir sabah komutanları Mübariz'in babasını aradı. Oğullarının firar ettiğini düşünüyorlardı.
Firar mı etmiş?
Mübariz'in babası dedi ki, eğer oğlum orada değilse sınıra, düşmanın olduğu tarafa bakın. Mutlaka oraya gitmiştir. Öyle de çıktı. Mübariz o gece tek başına bir Ermeni sınır karakolunu bastı. Cephaneliği ele geçirdi ve oradaki silahlarla sabaha kadar savaştı. Daha sonra süngüsüyle ve yine tek başına hücuma kalktı. Şehit düştü. Ama şehit düşene kadar tam 45 tane düşman askerini öldürdü.
45 tane düşmanı öldürdü tek başına. Vay anasını arkadaş.
45 tane. Cesedine bile işkence ettiler. Azerbaycanlılar şehidin naaşını anca 2 ay sonra alabildi. Ve hala elleri bağlıydı.
Ulan adamın cesedinden bile korkmuşlar be.
Hakikaten ya.
Mübariz İbrahimov işte o Mübariz İbrahimov'dur.
Mübariz İbrahimov be. Hey. Vay be. Bir şey söyleyeyim mi Olgun? Etrafta var ya ben efsaneyim diye böyle dolaşan milyon tane kestane var. Asıl efsane bu oğlum işte. Asıl efsane bizim koçlar. Asıl efsane Mübariz İbrahimov oğlum. Neymiş? Mübariz. Neymiş? Mübariz. Ya ey yaşa be, ruhu şad olsun.